Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi dört Türkiye'de bu akşam on dördüncü olarak ana kadroya üçüncü gruptan kimin dahil olacağını sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Dün akşam ise önceden de iddialı ve başarılı bir yarışmacı olduğunu söylediğimiz Murat Can on üçüncü olarak kadroya dahil oldu. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar ilk turda verilen böbrek ürünüyle yaratıcı tabaklar çıkarmaya çalışacaklar. En iyi tabağı çıkaran dört veya beş yarışmacı ikinci tura geçmeyi başaracak. İkinci turda da verilen yemeği en iyi şekilde yapan isim on dördüncü olarak yukarıya çıkacak ve onun ardından geriye kalan sadece üçüncü gruptan bir isim ertesi güne kalacak. İlk turda maalesef bir yarışmacı karidesin bağırsağını unuttuğu için şefler onun tabağını değerlendirmeye almıyorlar. Fragmana baktığımızda bu ismin Ezgi veya Erin olabileceğini düşünüyorum. İkinci tura geldiğimizde ise bir Türk yemeği, Türk tabağı verileceğini düşünüyorum. Eğer bir Türk yemeği verilirse Nigar ve Zübeyde'nin avantajlı olduğunu düşünüyorum ve ikinci turda başarılı olma ihtimalleri daha çok. Ve eğer Erin'in tabağı değerlendirme dışı kalmadıysa, o da ikinci tura kalırsa ben Erin'in de kazanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu ve hatta balkona çıkabilecek isimlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Kendi fikirlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, destek için kanala abone olmayı ve bilgilerin devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.